Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte kırk sekizinci güne geldik. Bugün köklü sayılarda işlemleri öğreneceğiz. Daha önceki iki videomuzda köklü sayıların özelliklerini vermiştik. İşlemlerde ise toplama, çıkarma, çarpma, bölme şeklinde ilerleyeceğiz. Hiç beklemeden geçiyorum ve köklü sayılar T Y T'nin önemli bir konusu. Bakın artık T Y T diye konuşuyoruz. Yani sınavları konuşuyoruz. Bizler artık temel matematiğin sonuna geliyoruz ve yavaş yavaş T Y T matematiğe giriş yapmış bulunmaktayız. Hemen geçiş yapalım arkadaşlar. Köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Arkadaşlar bakın tek bir cümle. Köklü sayılarda toplama çıkarma yapılırken kök dereceleri ve kök içleri aynı olan sayıların katsayıları toplanır. Yani kökün derecesiyle kökün içi aynıysa toplama çıkarma yapabilirsin. Aynı değilse hiçbir şey yapamazsın. Peki kimleri toplayacağız? Sadece köklü sayının katsayılarını toplayıp çıkartıyorsunuz. Kök dereceleri ve kök içleri aynı olmayan sayılar aynı yapıldıktan sonra benim amacım bunların içini aynı yapmak. Aynı değilse muhakkak sana bir ipucu veriyordur. Aynı olmasını sağlayacaksın ve sağlanıyor da. Hemen bir bakalım. Şimdi arkadaşlar n'inci dereceden kök A, n'inci dereceden kök A. Bakın dereceler aynı, köklerin içi aynı. O yüzden biz burada x tane, bunu da kırmızıyla gösterelim. X tane, y tane, eksi z tane. O zaman sadece bu katsayıları toplayıp çıkartıyoruz. X artı y eksi z tane n'inci dereceden kök A. Sorar gibisin. Hocam ben kök n'inci dereceden kök A parantezini alsam olur mu? Tabii ki de olur. Zaten amaç orada onu yapmak. Hemen bir alttaki örneğimize bakalım. iki kök üç artı beş kök üç. Arkadaşlar iki tane burada, beş tane burada ne yaptı? iki artı beş, o da yedi tane kök üç yaptı. altı kök iki eksi dört kök iki. E, altı tane burada, dört tane değil çıkardım. altı eksi dört, iki tane kök iki kaldı. Ya da direkt sizin dediğiniz gibi ben bunu kök iki parantezine alırsam altı eksi dört kalır. Bu da kök iki çarpı iki. E, okurken de zaten kök iki iki değil, iki kök iki diye okursak daha düzgün olur. Hemen örneğimize bakalım. E, işlemin sonucu nedir? Derecelerim ve kök içleri aynı mı? Aynı. O yüzden hemen bunu bir kök iki parantezine alıyorum. yedi artı beş eksi dört oldu. Kök iki parantezinde yedi, beş, on iki, dört çıkar sekiz. E bunu da yazarken sekiz kök iki şeklinde yazalım. Hemen notumuz var. Köklü sayılarda toplama çıkarma yapılırken kök içleri aynı değilse kök içlerinin aynı sayılar aynı anda yapılır. Yani hepsi aynı olmak zorunda. Yoksa toplayamazsın. Hemen bakalım kök on iki kök yetmiş beş. Alakası yok. Dereceler aynı, içler farklı. Arkadaşlar on ikinin içinde dışarıya kare diye çıkan bir sayı muhakkak vardır. Veya yetmiş beşin içinde. Bunlardan birini bulmanız yeterli. on iki nedir? Bakın üç ile dört. O zaman buradaki dört dışarıya çıkar. Ne diye çıkar? iki. Kim kaldı içeride? Dikkat, üç kaldı. O yüzden diğer köklü sayıların hepsinin içinde üç kalmak zorunda. İşte ipucu buradan yakalayacaksınız. O zaman üç kere kaç? yetmiş beş, yirmi beş. E beş de dışarı çıktı. Bakın beş kök iki.
Kök üç. Buradan da yedi kök üç olur. Yukarıdaki örnekte kök içinde on iki ve yetmiş beş sayılarının kök dışına çıkardığımız zaman kök içinde kalan sayıların aynı olduğuna dikkat edelim. Zaten ipucu da bu. Hemen yan sayfaya geçiyorum. dört kök beş artı kök kırk beş eksi kök yirmi işlemin sonucu kaçtır? Bir tanesini yakala, diğerleri aynı. Zaten kök beş burada beş tek başına kalır. Çıkmaz dışarı. O yüzden bunun içinde bir beş olacak. Bunun içinde de bir beş olacak. beş kere kaç dokuz? beş kere kaç dokuz dedim, kırk beş. beş kere kaç kırk beş dokuz. beş kere kaç yirmi dört. O halde tekrar yazdığımda dört kök beş, dokuz dışarıya çıktı üç diye, üç kök beş, eksi dört dışarıya iki diye çıktı iki kök beş. dört üç daha yedi kök beş, eksi iki kök beş. Böylelikle arkadaşlar beş kök beş olmuş oldu. Hemen diğer örneğimize bakıyoruz. yirmi yedi kökün içindeki sayıları sayıyorum. kırk sekiz, on iki. Hangisini yakalıyorsan onu bul. Hocam on ikiyi ben demin de çözmüştük ya. Kaç kere? dört kere üç. Kim dışarıya çıkar? dört. İçeride kim kalır? üç. O zaman gençler burada bir üç, burada da bir üç olacak. üç kere kaç? yirmi yedi, dokuz. üç kere kaç? kırk sekiz, on altı. O halde iki çarpı kök dokuz dışarıya üç diye çıktı. İçeride kök üç kaldı. Eksi iki çarpı on altı dışarıya dört çıktı. İçeride yine üç kaldı. Artı üç çarpı dört dışarıya iki çıktı. İçeride üç kaldı. altı kök üç eksi sekiz kök üç artı altı kök üç. Hiç toplamama gerek yok. Bunlar birbirini götürdü. Sonuçta eksi sekiz kök üç kaldı. Şimdi bazen öğrenci diyor ki hocam kök sayı negatif olmaz. Köklü sayıların derecesi çift olanların içleri negatif olmaz. Sayı negatif olabilir ama bunu karıştırmayın. Hemen diğer örneğimize geldik. Bu sefer küp kök verilmiş. Hiç önemli değil. Kök dereceleri aynı mı? Aynı. E peki sayılar elli dört, on altı, iki. İçeride bakın bir iki var. O zaman bu da sekiz çarpı ikidir. Bu iki çarpı yirmi yedidir. Küp kökte yirmi yedi üçün küpüdür. Demek ki dışarıya üç çıktı. Üçüncü dereceden üç tane üçüncü dereceden kök iki artı sekiz dışarıya iki diye çıktı. Küp kök iki eksi küp kök iki. üç, iki daha beş. Bir tane çıkardım. dört tane üçüncü dereceden kök iki kaldı. Toplama çıkarmanın ana mantığı bu. Geldik köklü sayılarda çarpma işlemi. Köklü sayılarda çarpma işlemi kök dereceleri eşit olan sayıların kök içleri çarpılır. Yani direkt çarpma yapıyorsunuz. Kök dereceleri eşit olmayan sayılarda ise kök derecelerini eşit yapmak için genişletme veya sadeleştirme kullanılır. N'inci dereceden kök A çarpı n'inci dereceden kök B. Arkadaşlar dereceler aynı mı? Aynı. O zaman ben direkt A ile B'yi çarpıyorum. Hocam kök dereceleri eşit değilse eşlemek zorundasınız. E, karekök üç, karekök iki, karekök altı yaptı. iki kere üç. E, beş kere üç on beş yapar. Buraya niye altı yazmışız? on beş diyelim. yedi çarpı iki kök on dört. beş çarpı beş kök yirmi beş. Küp kök iki çarpı küp kök üç. Küp kök altı. dördüncü dereceden beş çarpı dördüncü dereceden dört. dört kere beş yirmi. Yani yeter ki kök dereceleri aynı olsun. Hemen diğer sayfaya geçelim.
Ve bir örneğimiz var arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır? E, kök üç ile ben hem bunu hem de bunu çarpmak zorundayım. Dereceler aynıysa hiç sıkıntı yok. Kök üç çarpı üç kök dokuz artı kök üç çarpı iki kök altı. Kök dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç ama kök altı çıkmaz. Böyle kalır. Sakın toplamaya çalışmayın. Kök sayılarda toplamayı zaten vermiştim. Her şeyi aynı olması lazımdı. Diğer örneğimize baktığımız zaman kök iki çarpı kök sekiz artı üç işlemin sonucu nedir? Kök sekiz ile şey kök iki ile kök sekizi kök iki ile üçü çarptım. Burası kök on altı artı üç tane kök iki. Normal bir sayıyla kökler çarpılırken sanki hani x ile ikiyi çarparken iki x yazıyoruz ya, burada da üç kök iki direkt yazıyoruz arkadaşlar. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört artı üç kök iki toplayabilir miyim? Hayır. Böylece kalır. Diğer bir örneğe baktığımız zaman kök üç eksi iki, kök üç artı iki. Arkadaşlar hemen şöyle bir not alın. E, çarpanları ayırmada göreceğiz ama şimdiden öğrenelim. Bir sayının toplamıyla bir sayının farkını çarparsanız biz buna iki kare farkı diyoruz. Neymiş? iki kare farkı. Ve bunların çarpımı sonucu tek tek çarpmanıza gerek yok. A kare eksi B kare olarak yazarız. Çünkü A eksi A ile eksi B'yi çarparsam A eksi B, B ile A'yı çarparsam A artı B, yani A çarpı B, bunlar birbirini götürür. Sadece iki kare farkı kalır. Kolay ezberlemeniz için şöyle düşünebilirsiniz iki kare farkını. A eksi B ile A artı B'yi çarparken bakın sanki böyle alt alta A ile A'yı çarptım A kare, artı ile eksi çarptım eksi, B ile B'yi çarptım B kare gibi düşünebilirsiniz. Ama kural değil bu. Düşünebilirsiniz. O halde bunları çarptığım zaman iki kare fark olduğunu gördüm. Aynı sayıların bir toplamı bir farkı. O halde kök üçün karesi eksi ikinin karesi. Sayıyı olduğu gibi alıyorsunuz, işaretli değil. Kök üçün karesi üç kere üç dokuz. Kök dokuz da dışarıya üç diye çıkar. Eksi ikinin karesi de dört. Şimdi bazılarınız diyor ki hocam karekök üç mutlak üç çıkmaz mı? Ne demiştik? Mutlak çıkar ama sayılarda direkt görebilirsiniz. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer dikkat edin, dereceler farklı. O yüzden maalesef iki kere üç altı diyemiyorum. Üçüncü dereceden iki, ikinci dereceden şuraya derecemizi yazalım ikinci dereceden. Arkadaşlar üçüncü dereceden iki üzeri birdir bu. Bu ise ikinci dereceden üç üzeri birdir. Şimdi üç ve iki ortak derece altıda. O yüzden burayı iki ile genişletiyorum. Burayı da üç ile genişleteceğim. Bu kuraldır. Ve ne oldu? altıncı dereceden ikinin karesi çarpı altıncı dereceden üçün küpü. altıncı dereceden ikinin karesi dört yapar.
altıncı dereceden üçün küpü yirmi yedi yapar. O halde dört kere yirmi yedi altıncı dereceden yüz sekiz yapar. Burada bırakabiliriz. Geldik köklü sayılarda bölme işlemi. Kök dereceleri eşit olan sayılarda kök içerisindeki ifadeler bölünür. Kök dereceleri eşit olmayan sayılarda ise kök derecesini eşit yapmak için genişletme ve sadeleştirme. A çarpmanın aynısı. Aynı kural arkadaşlar. Dereceler eşitse klasik bölüyorsunuz. Değilse önce eşitleyip sonra bölüyorsunuz. N'inci dereceden A bölü n'inci dereceden B. Bu da n'inci dereceden A bölü B olur diyorum ve yan sayfaya örneklere geçelim. Hemen baktığımız zaman karekök on beş kök üç, on beş bölü üçten beş, yirmi bölü beşten dört, yirmi bölü beş dört. Bunu da hatta açabiliriz. Karekök dörtte iki diye çıkar. sekiz kök beş, e, kök karekök kırk beş bölü iki karekök dokuz. Bakın arkadaşlar. sekiz bölü iki normal tam sayımız. Karekök kırk beş ve karekök dokuz. Tek karekök içerisine aldım. kırk beş bölü dokuz. Bu da dışarıya nereye çıkar? kırk beş dokuza böldüğüm zaman beş olur. O halde sekiz bölü iki dört kök beş. Yani tek kök derecesini alabilirsiniz. Hemen örneklerimize baktığımız zaman yirmi yedi bölü üç dokuz yapar ama küp kök. yirmi bir bölü yedi küp kök yirmi biri üçe böldük. Yani burada yedi yazmışız. Bu da yedi olacak arkadaşlar. yedi. Bunun da sonucu ne olur? üç olur. yirmi bölü dörtten o da dışarıya dördüncü dereceden beş diye çıkar. Hemen örneğimize bakalım. Şimdi kökün dereceleri aynı mı? Aynı. yirmi üç bölü on beş. İşlemin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bununla bunu çarparsam karekök yirmi kere üç altmış yaptı. Bölü kök on beş. E, dereceler yine aynısı. Tek kök içerisine yazıyorum. altmış bölü on beş. Bu da dışarıya nereye çıkar? Karekök dört. E, karekök dört de iki diye çıkar. Hemen geldik diğer örneğimize. E, sayılarla sayıları, köklerle kökleri çarparsanız e, karıştırma ihtimaliniz düşük olur. üç, iki ve dört var bakın. Burada işlemin sonucu kaçtır? O halde arkadaşlar üç çarpı iki çarpı dört. Peki köklü sayılarda hangileri var? altı var, iki var, beş var. Çarpmayın, böyle kalsın. Çünkü sadeleşeceğini biliyorum. Bölü. Aşağıda da altı kök on beş var. Şimdi bakın üç kere iki altı, altıyı götürdü. Devam ediyorum. dört tane kök kök tek kökü alabiliriz arkadaşlar. altı çarpı iki çarpı beş. Aşağıda ne var? on beş. E on beş ile üç çarpı beş değil mi? Niye açtım? Çünkü sadeleştireceğim. Bakın beşler gitti. üç ile altıyı sadeleştirdim iki. Buradan da ne geldi arkadaşlar? Tabii şurada dört çarpı dört çarpı yukarıda iki kere iki karekök dört var. Aşağıda yok. E dört de dışarıya ne diye çıkar? iki diye çıkar. O zaman sonucumuz nedir? dört kere ikiden sekiz olur. Geldik örneğimize. E, bu sefer ondalıklı sayı vermiş. Hiç önemli değil. E, yeter ki e, toplama ve çıkarma ya da çarpma bölme hangi sırayla yapıldığını bilin arkadaşlar. Paya baktığınız zaman e, karekök sıfır virgül yirmi beş artı karekök sıfır virgül sıfır dört. Şimdi arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş nedir? Hemen yazalım. yirmi beş bölü yüz. Tabii siz bunu hızlı bir şekilde açmanız lazım ama yavaş yavaş açacağız. sıfır virgül dört nedir? dört bölü yüz. Bölü aşağısı karekök dokuz bölü yüz eksi karekök iki bölü yüz. Şimdi yirmi beş bölü yüz beş bölü on diye çıktı. Artı dört bölü yüz dört iki yüzde on diye çıktı. iki bölü on bölü aşağısı üç bölü on eksi iki çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden kök iki bölü on diye çıkardım. beş artı iki bakın yedi bölü kök on. Hemen şunu tekrar yazalım. Ee, yedi bölü kök on bölü. Burada ise arkadaşlar üç eksi kök iki bölü on. Şimdi bakın hop gitti. Yani payları aynı, paydalar aynı, sadeleştirebiliriz. Ya da göremezseniz yedi bölü on sadeleşmeyi isterseniz silelim. İkinci aşamada yapalım. yedi bölü on çarpı on bölü üç eksi kök iki. Buradan bakın arkadaşlar gidenler kimler? Kalemim takıldı. Eyvah. Evet şimdi oldu. Şunu da tekrar yazalım. Kök iki. Gidenler kimler? on ile on gitti. O zaman sonuç nedir? yedi bölü üç eksi kök ikidir arkadaşlar. Biliyorum payda da kök bulunmaz ama öğreneceğiz paydadan kökü nasıl yok edeceğimizi arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar bu konuda sonuna geldik. Hemen sen de isim sorularını çözüyorsunuz ve arkasından çözemediğiniz sorular olursa yine soru çözümleri videolarını izleyebilirsiniz. Yarın kırk dokuzuncu günde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.